Peygamber Muhammed'in evlilik dışı çocukları hakkında bilgi vereceğim. Bu konuyu analiz ettim. Şimdi Peygamber Muhammed ilk evliliğini Hazreti Hatice ile yapıyor. Ve Hazreti Hatice'nin yaşı genel olarak herkes tarafından bilinen 45 olarak belirlenmiş. 45 diyorlar. O zaman da peygamberin yaşını da 25 olarak söylüyorlar. Yani peygamber 25'miş, Hazreti Hatice 45'miş. Şimdi Hazreti Hatice 45 yaşında ise nasıl 45 yaşından sonra işte bilinenlere göre Hazreti Muhammed'in 6 tane çocuğu olmuş. Bunun da Hazreti Hatice'den olduğu söyleniyor. Peki Hazreti Hatice nasıl 45 yaşından sonra 6 tane çocuk yaptı? Bunu sorunca işte bazı ılıman hocalar, dinle uğraşan kişiler diyorlar ki işte evet 45'ten sonra çocuk yapması mümkün değil. Bu mutlaka bir yanlışlıktır. Hazreti Hatice'nin yaşı 45 değil de işte 28'e indiriyorlar, 30'a indiriyorlar. İşte rivayetler falancı rivayet, fişmancı rivayet olaraktan değiştirmeye çalışıyorlar. Bunların kredibilitesi yoktur. Böyle şeyler rivayetlere dayanır. Hangi rivayet doğru, hangi rivayet yanlış bilemeyiz. Bu sebeple biz eldeki verilere bakacağız. Arap kültürüne bakacağız. Ne olmuş, ne olmamış bunu bütün açıklığıyla ortaya koyacağız. Şimdi Hazreti Hatice'ye 45 diyor. Nasıl 45 demişler? Veya nasıl 30 dersin, nasıl 28 dersin? O zamanlar takvim yok. GPS yok, satellite yok. Efendime söyleyeyim, saat yok, hiçbir şey yok. İnsanlar ne zaman doğmuş, ne zaman yaşamış, efendim okuma yazma yok. Yani bir insanın yaşını bilmesi çok zor bir olay. Yani o zaman da kimsenin yaşının ne olduğunu söylemenin mümkünatı yok. Bu durumda neye bakıyorlar? İşte belli işaretlere bakıyorlar. Ne yer bu işaretler insan yaşı için? İşte bir çocuk doğmuşsa doğmuştur. İşte kaç yaşındadır? Yaşını bilemezsin.
Bayanlar için, kızlar için işte bunun şeyine bakarlar. Efendim, adet olma dönemine bakarlar. Adet olmuşsa bu kız olaraktan yeterince büyümüş demektir. İşte onun yaşı da diyelim ki 9 ile 13'tür. Mutlaka onun bir şeyleri vardır. Onların da kendilerine göre bir zaman çizelgesi vardır. Ama zaman çizelgesinde bu böyle olaylar dikkate alınır. Yani çocuk kaç yaşında dediğinde eğer işte erkekse buluğ çağına ermişse, belli şeyleri işaretleri vermişse bu derler ki işte 13 ile 15 arası. Kızsa işte belli işaretleri vermişse cinsel olarak işte derler ki bu 9-13 olsa gerek. Ama budur. Yani Hazreti Hatice'nin de yaşı için 45 denmesinin sebebi menopoza girmiş olmasından kaynaklanmaktadır. Yani 45 kimse 45 Hazreti Hatice ben 45'e doğum günü mü kutluyordu da 45 olduğunu bildi. Bilemez. Yani niye 45 denmiş? İşte çocuk yapmaktan artık kesilmişse bu 45'tir. Ne zaman kesilmiş? Yeni kesilmiş. Demek ki 45 yaşında diyelim. Bu 45 yaşı buradan kaynaklanıyor. Peki Hazreti Hatice 45 yaşında menopoza girmişse, yani menopoza girdiği için 45 deniyor. Nasıl olmuş da 6 tane çocuğu olmuş Muhammed'in? Hazreti Muhammed 25 yaşında olduğunu biliyor mu? O da bilmiyor kaç yaşındaysa. O da işte yani tahminen öyle bir yaş söylemiştir. İşte ben şu yaşımda buluğ çağa girmiştim. Buluğ çağa şöyle girmiştim. Ondan sonra da bayağı bir zaman geçti. Diyelim ki demiştir 10 yıl geçmiştir falan. O şekilde 25 diye ortaya çıkartmıştır. Tahmini bu yaşla. Şimdi peki Hazreti Hatice menopoza girmişse evlendiğinde 45 dediğine göre menopoza girmişler. Menopoza girdiği için 45 denmiştir ona. Başka türlü mümkünatı yok yaşını bilmesine. Şimdi mesela örneğin ülkemizde diyelim ki mesela okuma yazma bilmeyen insanlara sorsanız yaşını bilmezler. Yani onu da deneyin. Günümüzde takvim olduğu halde bilmez. Eskilerden biliriz ki derlerdi ki işte şu, şu senedenim, 30'luyum, işte bilmem 20, 25'liyim, 28'liyim falan. O tür şeyleri aklında kalır ama yaş olaraktan genelde ilgilenmezler. Arapların kültüründe de bu kültür demeyelim işte o zamanın imkanları da bu şekildedir. Peki o zaman Hazreti Hatice nasıl oluyor da 6 tane çocuk Hazreti Hatice yaptı diyorlar. Hazreti Hatice çocuk mocuk yapamaz, yapmamıştır. Mümkünatı yok.
Yaş olaraktan onun yaşının belirlenmesi menopoza girdiği için 45 denmiştir. Peki bu çocuklar 6 tane çocuğu olmuş Hazreti Muhammed'in. Nasıl olmuş? O zamanın kültürüne, Arapların kültürüne bakacağız. Arapların kültürünü başka videolarımda işledim. Şimdi Araplara baktığımız zaman onların İslamiyet'ten önce bir aile kavramı yok. Sadece aile kavramı, işte soy kavramı asil tarafından asil kişilere özgü bir durum. Yani yoksa öyle sıradan insanların aile mahalle kavramı, aile şeyi veya işte evlilik olayları falan böyle şeyler sıradan insanlar için yok. Öyle bir durum yok. Bunlar hayvani duygularla hareket eden canlılar diyelim o zamanlar. İşte kız çocuklarını gömerlermiş, öldürürlermiş. Yani öldürmeden gömerlermiş. Yani o kadar daha kötüler. Şimdi bayanlar o zaman hayvan olarak görülüp işte nasıl ki hayvan alırsın, çoğaltırsın. Onlar o şekilde görüyormuş. Ha ben ilişkiye girip de çoğaltmışım. Götürürlermiş. İşte soylu kişilerle çiftleştirmeye kalkarlarmış. Ki soylu çocuğu olsun diye. Yani öyle aile kavramı yok. Bir bayan aldın. Onda artık parayla mı alınıyor? Nasıl alınıyordu? Bayan aldın. Bunu çoğaltırsın. Ondan sonra hoşuna gitmedi, şey yapmadı, işine gelmiyor, başkasına verirsin, satarsın, şey yaparsın. Ya da böyle onların kültürlerine baktığımızda hayvanlar gibi, yani bir bayan gördü, hoşuna gitti. Sahibi varsa sahibine soruyor. Buna bir kere ilişkiye gireyim ben diyor. Hoşuma gitti. Bu şekilde yani bir bayan, bu benim eşim, karım, bizim anladığımız anlamda öyle bir kültürleri yoktu bunların. Şimdi Hazreti Hatice de zengin bir bayanmış. İşte evlenmişler Hazreti Muhammed'le. O zaman şey de yok. İslam da daha gelmemiş. Yani öyle bir mucize olmasına mümkün değil. Dolayısıyla o çocuklar nereden geldi? 6 tane çocuk olmuş. İşte o zamanın kültürüne baktığımızda işte Hazreti Muhammed demek ki artık evin hizmetçileri mi diyelim, Hazreti Muhammed'in cariyeleri mi diyelim, artık Hazreti Muhammed harem mi kurdu? Yani Hazreti Hatice dışında birçok kadınla ilişkiye girmiştir. Arap kültürü içinde. Yani o da Arap kültürünü takip etmiş. Artık kimi canı çekmişse beraber olmuş. Bu beraber oldukları bayanlar alıp da alıp satıp alım satımla mı elde etti bu bayanları? Nasıl elde etti? Yoksa gördü de hoşuna gidenle yattı mı? Orasını bilemeyiz. Ama 6 tane çocuk olmuş. Ama bu çocuklar kesinlikle Hazreti Hatice'nin olamaz. Bu şekilde ilişkiler sonucunda ortaya çıkmış çocuklar. Bir de rivayet görünüyor. Bir rivayet okudum. Tabi doğruluğu olup olmadığı belli değil. Hazreti Muhammed'in Hazreti Hatice ile evinde hiç çocuk görülmemiş. Bu da gösteriyor ki bu çocuklar tamamen böyle evlilik dışı ilişkilerden olan çocuklar. O zaman biz burada şimdi çamur atmıyoruz. O zaman kültürü öyleymiş. Zaten İslamiyet'in gelmesi sebebi de bu. Efendim, aile kültürünü Araplara entegre etmek, aile kültürünü onlara öğretmek. İşte ondan sonra da ne olmuş? İşte Hazreti Muhammed İslam gelince aile kültürünü Araplara öğretmeye çalışmış. İşte böyle önümüze gelenle yatmayalım, evlenelim. İşte ondan sonra evlenmeye başlamış. Yani şimdi bakıyorsunuz Hazreti Muhammed'e daha genç yaşında Hazreti Ayşe ileyken diyorlar ki hiç evlenmemiş. Ya bu adamın evlenmemesine imkan yok. Evlenmesine gerek yok. Çünkü herkes de yatıp kalkıyor. İslam geldikten sonra Allah yasaklamış. Herkes de yatıp kalkma demiş. Hazreti Muhammed de cinsel açıdan güçlü birisi ne yapmış? Bu sefer evlilik yoluyla insanlarla ilişkiye girmiş. Yani Hazreti Ayşe'den sonra işte İslamiyet gelmiş. Hazreti Ayşe ölmüş. Ondan sonra bir sürü kaç taneyse artık bir sürü bayanla evlenmiş. Çünkü onlarda kültür var yani böyle istediğinle yatacak adam Araplarda. Sonra öyle efendim yok. Tabii başkaları için söyleyelim. Şimdi öyle bir şeyi öyle bir şey Hazreti Muhammed için söylersek bir sürü insan var. Kestirmeden cennete gidip de hurilerle pompala yapmak için onlara göre işte böyle bir şeyi böyle göya yanlış bir şey söyleyenlere, kutsallarına hemen diyor, hemen ben koruyacağım diyor, işte bilmem ne. Onlar asarım keserim de kestirmeden cennete giderim, hurilerle pompa yaparım hesabında. Sonra başımız derde girer. Böyle insanlar, terörist akıllı insanlar çok. Şimdi onun için öyle bir şey söylemeyelim. Ama Hazreti Muhammed de Hazreti Hatice'den sonra ilerlemiş yaşına rağmen birçok bayanla evlenmiş. Neden? Çünkü adamın şeyi var. Yani cinsel gücü var. Gençlikte peki niye evlenmemiş? Çünkü gençlikte ihtiyaç duymuş. Öyle bir kural yoktu yani. İslamiyet geldikten sonra mecbur evlenmiş. Sonra Arapların böyle bir şeyi daha var. Kültürü. Yani hayvanlar gibi yani. Birisini gördüğü zaman onunla çiftleşecek. Bu sahiplidir. Bizim gibi Araplarda aile kavramı yok. İsterse sahibi olsun. Sahibine söylüyor. Buna bir kere kayayım mı diyor. İzin verirse kayıyor. Veya ortada böyle giden bir bayan görüyor şey. Aa bakıyor sahipsizdir bu diyor. Hemen ayak kayıyor. Böyle ilişkiler içinde, hayvani duygular içerisinde olan bir millet. Zaten o yüzden işte Hazreti Muhammed bu aile kavramını yerleştirdiğinde, evlendiğinde işte insanlar gelip de ona ya senin eşine bir kere kayayım falan demesin diye aman demiş ki örtün, kimse görmesin. Yoksa bunların kültürünü biliyoruz. Biz de yaptığımız iş. Şimdi yapmayın diyoruz. Gelip adam isterse başımız derde girer. Zamanla bir örtünü kimse görmesin. Sonra ne yapmış? Bakın bu kültürün sağlaması var. Nasıl ispatlayacağız? Bir gün Hazreti Muhammed şeyi görüyor, akrabasını bir zamanda şeyle evlendirmiş, kölesi Zeyd'le. Onu da evlendirmesi sebebi İslam gelmiş. Çünkü normalde onlar soylu sınıfına ait olduğu için köleyle evlendirmez tabii. Ama İslam geldiği için ayrım gözetmiyor hesabı. Onunla evlendirmiş. Ama sonra bu akrabasını, teyzesinin kızı mı, halasının kızı mı neyse artık bu görüyor bir kere. İçinde bir his uyanıyor. Diyor ki Zeyd'e, sen bunu boşa diyor, ben bunu alayım diyor. Ben canım bunu istedi, bu karıyı istedi. Bu da gösteriyor ki İslamiyet'ten önce böyle şeyler normal şeyler. Yani İslamiyet gelmemiş olsaydı diyelim Zeyd'le evlenmemiş olurdu ama bu başkasıyla evlenmiş olsaydı, onun teyzesinin kızı, halasının kızı neyse, o adama gider derdi ki ben buna bir kere kayayım, canım istedi. Evlenmezdi. İslamiyet geldiği için diyor ki sen diyor bunu boşa diyor, ben bununla evleneceğim diyor. Çünkü neden? Canı çekti. İşte Araplar böyle canı çektiği zaman yapacak. Yani sokakta gördü, sokakta yapacak. Yani öyle tecavüz mecavüz diye bunlarda bir şey yok. Hayvan misali yapıyorlar. İşte örtünmek de buradan kaynaklanıyor. Kapatın ki diyor, bak diyor, gelip de insanlar size sokakta görür. Sokakta zaten görse bir de kapanıyor ki bunlar diyor Muhammed'in tayfaları, O yüzden bunlardan uzak duralım, yoksa başımız derde girer. Böyle de bir mesaj veriyor. Kapanmak buradan geliyor. Yoksa kapanmanın kutsalı mutsalı yok. Arapların bu kötü adetlerine, kötü kültürlerinden dolayı ortaya çıkmış. Şimdi bize bir bakıyorsunuz, Türkiye'de insanlar örtünüyor bilmem ne. Ya siz niye bize hakaret ediyorsunuz? Ya biz tecavüzcü bir millet değiliz ki, biz asil bir milletiz. Bizim Orta Asyalardan bizim aile kavramı olan bir milletiz. Biz de öyle yani istisnalar kaideyi bozmaz ama biz kimseye tecavüz etmeyiz. Yani çıplak kadın görsek tecavüz etmeyiz ki sen niye şey yapıyorsun? Yani bizi tecavüzcü Araplar gibi tecavüzcü yerine koyuyor. İşte o kapanan insanlar, türbanlı, çarşaflı insanlar bize aslında hakaret ediyor. Bizi Arapmış gibi görüyor. Biz Arap değiliz. Biz asil bir milletiz. Sen ülkemizde rahatlıkla dolaşabilirsin. Kapanmana hiç gerek yok. Ama Arabistan'a gidince bırak kapanmayı, kafes içinde gez. O kadar tehlikeli bir yer. Bak Arabistan'da tecavüze uğrasan 4 tane erkek şahit lazım. Nereden bulacaksın 4 tane erkek şahidi? Tecavüze uğrasan üstüne bir bardak da su içeceksin. Zaten gardiyansız sokağa çıkılmıyor bayanlar için. Yani Arabistan kapanmak falan bile yetmiyor. Bunlar bir iki tane dingil çıkmış ön dingil, ilave dingil. Aa diyor bizim diye Kur'an'da diyor Allah emrediyor girecek kapanacaksın diyor. Yok öyle bir şey. Getir en kral kitabı getir. Kur'an'da yazmıyor arkadaş. He, diyor ki kapanın diyor, incitirler. Bunlar tecavüzcü insanlar. Bak bayanlara kapanın diyor ama neden diyor? İncinmemeleri için. Çünkü Araplar için böyle incinme falan şey yok. Onlar tecavüz, yani hayvan gibi sokacak çıkaracak. Hiç onlar öyle bir şey yok. He. Şimdi peygamber bak akrabasını görmüş. Ne demiş? Sen Zeyd, sen bunu boşa demiş, ben buna kayacağım. He, evleneceğim. Çünkü İslam geldi. Evlenmeden yapamaz. He, ama sen buna bir sor bakalım ya. Bir kere gördün. Teyzenin kızı olsun ya. Senin rızan var mı benimle evlenmeye? Ya ben seni şey yaptım. Nasıl olur da gittin? Ya Zeyd'i sevmiyor musun? Ya teyzesinin kızı dese ki ben arkadaş Zeyd'i seviyorum, sen ne yapmayacağım? Nasıl oluyor da peygamber hemen diyor ki Zeyd'i sen bunu boşa, ben bunu alacağım. He, şu sebeple diyor. Yine bir Arap kültürüne bakıyoruz. İslamiyet gelmeden önce peygamber teyzesinin kızıyla da teyzesinin kızını da götürmüş. Aralarında zaten böyle bir yerleşik bir ilişki varmış. Ki o orada görünce eskiyi hatırladı, canı çekti. Yoksa mümkün değil. Bir kere gördün, gördün ama bakalım karşındaki ne diyecek? Karşındaki de diyelim ki Zeyd'in karısı, sen karısına gidip de ya benim senin canım çekti, sen benle onu bırak da benimle gel diyebilir misin?
Diyemezsin. Sorsan soramazsın. Sormadan da nasıl olur da bakalım rızası var mı? He, nasıl olabilir? Bunu demek ki daha öncelerden İslamiyet gelmeden önce bunlarla bu Hazreti Peygamber bu akrabasını da götürüyormuş. Şimdi onlar için normal. Biz burada çamur atmıyoruz. Arap'ın kültürü böyle. Değil mi? Biz çamur atmak için söylemiyoruz. Bunların da bir mantıklı bir izahı lazım. Biz de mantıki olarak izah ediyoruz. Yoksa kimseye çamur atmıyoruz. İşte durum böyle. Yani Arapların kültürünü analiz etmek gerekiyor. Fakat biz Arap değiliz. Biz Arap olamayız. Biz hayvanlar gibi çiftleşemeyiz. Bizim kendi adetlerimiz, örf adetlerimiz var. Yani Türkiye'ye gelip de sen arkadaş yok çarşaf giyip, yok türban giyip, yok bu Allah'ın emri falan diyemezsin. Allah'ın emri falan değil. Allah'ın emri şöyle, incinmeyin diye. Tecavüz olan bir yer için geçerli. Yoksa bizim kanunlarımız bayanları koruyor. Elden geldiğince koruyor. Zaten bizim kültürümüzde tecavüz genelde yok. Yani istisna kaideyi bozmaz ama böyle 4 tane şahit de gerek yok ispat etmek için. Yani bizi lütfen Araplarla bir tutmayın. Biz Arap değiliz.